Tarihler iki bin otuz sekiz yılının on dokuz Ocak günü sıfır üç on dört sıfır yediyi gösterdiğinde tüm sistemler duracak. Bilgisayar sistemlerini etkileyen ve çoğu elektronik sistemi de etkileyecek olan bu zaman hatası, zamanlama hatası pek çok bilgisayarda soruna yol açacak. Bu sorunun temel kaynağı bilgisayar sistemlerinde kullanılan zaman sisteminin yani tarih saat sisteminin yaşatmış olacağı bir sorun. Bu sorun yüzünden iki bin otuz sekizin on dokuz Ocak günü saat sıfır üç on dört sıfır yediden itibaren otuz iki bit işletim sistemi mimarisine sahip, otuz iki bit işlemciye sahip bilgisayarların, bilgisayar sistemlerinin, elektronik sistemlerin zaman sistemi bozulmuş olacak ve sistem sıfırlanarak olmaması gereken bir tarihi gösterecek. Bu durum pek çok yerde sıkıntıya yol açacak. Örneğin markete gittiğinizde kasiyer, siz, kasalarımız çalışmıyor, ürünlerinizi tek tek hesaplamam gerekiyor diyecek. Ardından ödeme yapmak için kredi kartı veya banka kartınızı uzattığınızda da P O S cihazının çalışmadığını, sistemlerde geçici bir arıza olduğunu ve varsa nakit ödeme yapmanızı rica edecek. Ancak bu sorun onun tahmin ettiği kadar kısa sürede çözülebilecek bir sorun mu? En nihayetinde kredi kartınız P O S cihazında çalışsa bile ekstrenizde bin dokuz yüz yetmiş tarihinden kalma bir borç ile karşılaşabilirsiniz. Veyahut da daha eski bir tarihle. Çok ilginç değil mi? Bu soruna sebep olan şey aslında bilgisayarların ilk ortaya çıktığı zamanlarda kurgulanan bir mantık ve matematik sistemiyle ilgili. Bu sistemi yarattığı sorunu anlamadan önce benzer bir iki bin otuz sekiz sorununa benzer bir sorun olan iki bin yılı ya da Y iki K sorunu ya da milenyum hatası olarak adlandırılan hatadan bahsetmemiz gerekiyor. Milenyum hatası yine bilgisayarların zaman sorunuyla ilgili, tarih sorunuyla ilgili olarak ortaya çıkmış bir hata idi. Bu sorunun temel hata kısmını anlayabilmemiz için bilgisayarların ilk ortaya çıktığı bin dokuz yüz ellili ve bin dokuz yüz altmışlı yıllara gitmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda bilgisayarlar ilk ortaya çıktığı zamanlarda kendileri büyük, hafızaları ise oldukça küçük makinelerdi. Bilgisayarlardaki Bu hafıza biriminin düşük olmasının temel sebebi o dönem daha yeni yeni geliştiriliyor olması ve hafıza birimlerinin oldukça pahalı olmasından kaynaklanıyordu. İlerleyen yıllarda her ne kadar kişisel bilgisayar ortaya çıkmış olsa da bilgisayarların hafızası henüz yeteri kadar güçlü değildi. Bir, bir birim hafıza, en küçük hafıza birimlerinden olan bir kilobaytın maliyeti yaklaşık on dolar ile yüz dolar arasında değişiyordu. Bu durumda da bilgisayarları geliştirilen, bilgisayarları geliştiren yazılımcıların, bilgisayara program geliştiren programcıların aşması gereken en önemli problem hafıza problemiydi. Hafıza problemini aşabilmek için programcılar, yazılımcılar, bilgisayar uzmanları bilgisayarda geliştirdikleri programlarda kısabilecekleri her yerden hafızayı kısmaya çalışıyorlardı. Ve bunun sonucu olarak bilgisayarlardaki tarih bölümünde de hafıza kısılmak üzereydi. Ve bu fikir oldukça kulağa mantıklı geldi. Akla da mantıklı geldi. İlk başlarda bu fikrin uygulanmasına ileride sorunlar yaratabileceğini söyleyen birkaç bilim insanı olsa da daha henüz aşmaları gereken önemli bir problem olan hafıza problemini aşabilmek için fikir uygulandı. Fikir şu idi. Bilgisayarlardaki tarihi gösteren yıl kısmı dört hane yerine iki hane olarak yazılacak ve böylelikle hafızadan büyük miktarlarda tasarruf edilecekti. Yani örnek olarak on iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü bilgisayar sisteminde on iki on iki yetmiş dokuz olarak gözükecekti. Bu sorun aslında en başta kurgulandığında ortaya çıkmıştı. Ancak bu sorun önemsenmedi ve ilerleyen zamanlarda doksanlı yıllara kadar pek üstünde durulmadı. doksanlı yıllar geldiğinde ise artık tehlike gelip kendini göstermeye başlamıştı. Bilgisayarlar iki bin yılına gelindiğinde, yani otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonraki ilk saniye bir bir iki bin yılına zamanına gelindiğinde neyi gösterecekti? Burada pek çok teori olsa da üç ana senaryo üstünde duruluyordu. Birincisi, bilgisayarlar bin dokuz yüz yılını göstereceği ve tarihlerin bozulmasından dolayı pek çok veri tabanı, ofis uygulaması, internet uygulamasının yanlış zamanı göstereceğini düşünüyordu. Diğer bir gruba göre ise bilgisayarlar iki bin tarihine geçecek ve herhangi bir sorun yaşanmayacaktı. Başka bir gruba ise, göre ise bilgisayar sıfır sıfır tarihini göstereceği için bu tarih tanımsız olarak algılanacak ve programlarda, yazılımlarda, sistemlerde soruna yol açacaktı. Peki ya bahsedilen bu sorun gerçekten bu kadar büyük bir sorun muydu? Bir grup bilim adamına göre evet, bu gerçekten çok büyük bir sorundu ve acilen düzeltilmesi gerekiyordu. doksanlı yılların sonlarına doğru şirketler de bu sorunu, yaklaşan bu sorunu çözmek için yatırımlar yapmaya başlamış, bütçelerinde iki bin sorununa yani Y iki K sorununa bütçeler ayırmaya başlamış ve ekipler ayarlamış, bununla mücadele etmeye çalışıyordu. Mühendislerin, programcıların önerisi ise sistemleri yenilemek ve yeni yazılım güncellemeleri, sistem yükseltmeleri yapmak üzerineydi. Ancak iki bin yılı gün geçtikçe yaklaşıyor ve konu iyice alevleniyordu. Konudan haberdar olan büyük şirketler açıklamalar yapıyor, insanları sakin olmaları konusunda uyarıyor, bunun bu kadar büyük bir karmaşa yaratmayacağı konusunda insanlara bilgilendirmeye çalışıyorlardı. Örnek olarak Microsoft yayınladığı bir yayında doksanlı yılların ikinci yarısında bu soruna değinmiş ve çok büyük problem yaratmayacağını söylemişti. Ancak konu çoktan medyaya yansımıştı bile. O dönemki medyayı bir düşünelim. İnsanların haber almak için sosyal medya uygulamalarının olmadığı, chat gruplarının olmadığı, internetin yaygın olarak evlerde kullanılmadığı yıllardan bahsediyoruz. Bu yıllarda haber alma kaynakları daha çok gazeteler, televizyonlar ve normal dergilerdi. Buralarda ise medya çoktan insanlara korkuyu yansıtmaya başlamıştı. Örnek olarak Asya'da verilen bir reklam klibinde, bir haber klibinde bu durumdan bahsediliyor. İzleyelim.
서기 이천 년이 되면은 컴퓨터가 연도를 인식하지 못해서 엉뚱하게 작동하는 문제, 이것을 밀레니엄 버그 혹은 와이투케이라고 하죠.
해결하지 못할 경우 핵폭탄, 핵폭탄, 핵폭탄이 발사되는 상황이 초래될 수 있다고.
약간의 생필품은 사둘 필요가 있을까요?
네.
혹시 만에 하나 모르는 상황이니까.
İnsanlar televizyon kanallarından izledikleri haberlerin etkisiyle marketlere gidiyor ve çeşitli ürünleri stokluyorlardı.
혹시 여러분께서는 밀레니엄
Bunun sonucu olarak da pek çok marketin stoğu tükenmişti. İnsanlar sadece gıda, su gibi ihtiyaçlarını değil, ayrıyetten bir kaosun olacağını öngörüyor ve silah da stokluyorlardı. Bu dönemde markalar da buna ayak uyduruyor, kendi satışlarını arttırmak için çeşitli reklam kampanyaları yapıyorlardı. Bir değişik durumu anlatan Nike reklamını izliyoruz. Dönemin atmosferini anlamak için gayet güzel bir reklam.
Morning. How you doing?
Yok artık bu kadar da abartı dediğinizi duyar gibiyim. Öyleyse size iki bin yılı sorunundaki yaşanılacak sorunlara karşı hayatta kalma kiti sattıklarını söylesem. Evet evet yanlış duymadınız. iki bin yılı sorununda hayatta kalma kiti satmaya çalıştılar. Reklamlarla hem de. İzliyoruz.
It's two A M, January first, year two thousand. Power's out. It's pitch black. You need light. If you planned ahead, you'll have one of these. Just wind it up. You'll have light and communication. Call now and get the ultimate Y two K survival kit from be calm dot com. You'll receive the Sunburst, the premier wind-up and solar-powered flashlight and radio, a video resource.
Neyse ki o günler geride kaldı. iki bin yılı sorunu beklenilen kadar büyük sorunlara yol açmadan hayatımıza devam ettik. Çoğu firma zaten doksanlı yılların sonunda yatırımlarını yaparak önemli sistemlerini güncelledi ve ilgili sorun yaşanmadı. Birkaç ufak sistemin ve önemsiz sayılabilecek birkaç kişisel bilgisayarda zaman problemi ortaya çıktı. Ancak şu an yeni gelmekte olan, yaklaşık on dört sene on beş sene sonra yaşayacağımız olan iki bin otuz sekiz problemini inceleyelim. iki bin otuz sekiz problemi aslında iki bin problemiyle benzerlik gösteren bir problem. Problemin esas kaynağı bilgisayarların kullandığı zaman sisteminden kaynaklanıyor yine arkadaşlar. iki bin otuz sekiz problemi on dokuz Ocak iki bin otuz sekizde saat sıfır üç on dört sıfır yedide sonra zaman sayacının artık gidebileceği bir yerin kalmamasından dolayı kaynaklanıyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bir saat var, artık akrep, yelkovan hepsi doldurabilecekleri kotayı doldurmuş, ileriye gidince nereye geldim ben diye şaşıracak. Yani daha bilgisayar terimiyle anlatmak gerekirse arkadaşlar, bilgisayarların kullandığı Zaman sistemi iki üzeri otuz bir yani otuz iki bit sistem. bin dokuz yüz yetmişten bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş sıfır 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 itibarıyla saymaya başlayan bu sayaçta son alan, son hafıza alanı iki bin otuz sekizin on dokuz Ocak saat sıfır üç on dört sıfır yedinci saniyede doluyor. Peki, peki ya bundan sonra ne oluyor? Zaman neyi gösteriyor derseniz şöyle bir animasyonumuz var. Bilgisayarlar sayıları sıfır bir şeklinde tutar. İkili sistem. Burada görüldüğü üzere desimal olarak yani iki üzeri otuz birin otuz iki bitin temsil edebileceği iki milyar yüz kırk yedi milyon küsür sayı dolduğunda sistem sıfırlanıyor. Yani iki bin otuz sekizin sıfır üç on dokuz Ocak sıfır üç on dört sıfır yediyi göstermek yerine bin dokuz yüz bir yılını göstermeye başlıyor. Bu oldukça sıkıntılı bir durum gibi gözüküyor değil mi? Arkadaşlar buna bir örnek olarak da bunun nasıl bir şey olduğunu, şu anda halihazırda benzer sorunların olduğunu göstermek için yazdığım, kendi oluşturduğum bir programı göstereyim. Burada programcılıkla, bilgisayar bilimiyle uğraşan arkadaşlar biraz bilir. Burada bir programlama dilinde yazdığım bir program var. Örnek sayımız otuz iki bitin tutabileceği en yüksek sayı değeri. dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş. Şimdi arkadaşlar bu sayı otuz iki bitte tutulması gereken büyük bir sayı. Mesela programımızda integer dediğimiz veri bunu tutabilecek büyüklükte değil. Ama float ve double gibi veri tipleri tutabiliyor. Yani aynı otuz iki bit muhabbeti gibi iki bin otuz sekizdeki. Bakın bu sayıyı tutamadığı için sayı bir ne olarak gözüküyor program çalıştığında? Hatalı bir değer. Eksi bir. Ama diğerlerinde gayet normal gözüküyor. Yani iki bin otuz sekiz problemi otuz iki bit işlemcilere sahip, otuz iki bit mimariye sahip sistemleri etkileyecek. otuz iki bit bilgisayarınız varsa iki bin otuz sekiz yılında bu sorunla karşılaşacaksınız. Peki ya korkmalı mıyız? Henüz daha on beş sene var. Evet, bir miktar korkmalıyız otuz iki bit sistemimiz varsa. Ancak buna da ilgili yazılım güncellemeleri, ilgili metotlar gelerek kesinlikle bu sorunu aşılacağını düşünüyoruz. Öncelikle sorun nereden kaynaklanıyor demiştik. dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş. iki üzeri otuz ikinin tutabileceği, yani otuz iki bit işlemcinin hesaplama yapabileceği rakam maksimum sınırı bu. bir Ocak bin dokuz yüz yetmişten itibaren her saniye değeri bunun içine yazıldığı için bu rakamın toplam havuzun, yani bu rakamı sınırı artık aşılmış olacak iki bin otuz sekizde. Bu sınır aşıldığında da tarihler artık iki bin otuz sekizde değil bin dokuz yüz biri gösterecek.
bir Ocak bin dokuz yüz yetmişten itibaren saymaya başladığı için de bilgisayarlar teknik olarak bin dokuz yüz bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihini göstermeye başlayacak. Yani videonun başında demiştim ya, eğer o post cihazı, kredi kartı ile işlem yaptığınız post cihazı sizin kullandığınız kartınızı doğru olarak algılayamazsa, otuz iki bit mimariye sahipse ekstrenizde bin dokuz yüz yetmişten kalma bir borç gözükebilir ve bunun gecikme faizi, avans faizi vesaire hesaplandığında ortaya çıkabilecek kaosu bir düşünün. Bu yüzden bu sisteme yönelik olarak bankaların, enerji santrallerinin, elektrik üretim tesislerinin, hastanelerin önlem alması gerekiyor. otuz iki bit mimari ile otuz iki bit mimari ile altmış dört bit mimarinin arasındaki farklılıktan kaynaklanıyor. otuz iki bitin işleme kapasitesi iki üzeri otuz iki, iki üzeri otuz bir olduğu için arkadaşlar o kapasite dolduğunda bu sorun ortaya çıkıyor. Peki ya altmış dört bit altmış dört bit işlemci kullanıyorsanız endişelenmenize gerek yok. Çünkü altmış dört bit işlemcinin kapasitesi, işlem yapabilme kapasitesi bakın burada gözüken bu upuzun rakam dizisi kadar. Yani tahmini olarak böyle bir sorunu siz iki bin otuz sekiz yılında değil de yaklaşık bir üç yüz dört yüz yıl sonra yaşayacaksınız. O zamana da herhalde fosillerimizi bulup böyle bir sorun yaşadığımızı çözeceklerdir. Esen kalın, sağlıklı kalın. Her duyduğunuza inanmayın, her gördüğünüze inanmayın. Önce araştırın, sonra düşünün ve kendi kararınızı kendiniz verin. Sağlıcakla.